Ne kadar mutlu oldu adam ya. Böyle sana bakınca ben nasıl diyeyim böyle gözlerinde sanki denizler birikiyor adamın.
Adımın neden Derya olduğunu zannediyorsun?
Deniz derya diyorsun ha. Ne güzel ya. Böyle gözünün içine bakabildiğim bir babam var. Yani benim yok diye söylemiyorum ha, yanlış anlama.
Yanlış anlamadım. Çok güzel tarif ettin.
Bak Derya, ne olursa olsun senin babanı buradan çıkaracağız, tamam mı? O adam burada haksız yere yatmayacak. Sen inanıyorsun değil mi buna?
İnanıyorum. Yani ilk defa inanıyorum artık.
O ilkler ilk sende değil tabii. Yani ben de senin sayende ilk defa açık havada sinema izledim.
Ya Ferdi, anladın beni değil mi? Yani o gün neden senin yanına gelemedim, Ceyhun'la sinemaya gittiğimi biliyorsun artık.
Ya yani ilk başta biraz uyuz oldum tabii yani. Belki biraz abarttım tabii de. Sonuçta bu senin hayatın yani. İstediğinle istediğin yere gidebilirsin.
Hah, Yaren. Yaren?
Kızım, sana dünyanın en komik fıkrasını anlatayım mı? Bugün Şehribanlarla hamama gidiyoruz.
Hamam mı?
Merhabalar, biz şu an yengemle hamamda göbek atıyoruz. Anne bu postu görürsem lütfen yengemle barış. Bir de şey like edecekler. Bölge bölge beni analiz edebilir. Çünkü hiçbir yerim estetik değil. Sizi çok seviyoruz, yengemle sizi çok öpüyoruz.
Şunların keyfe bak.
Kız nerede kaldınız siz? Nerede kaldınız? Gelin.
Geldik anacığım, geldik.
Derya'm sen nerelerdesin? Ne zamandır görmüyorum. Oh kuzum benim.
Kız bu halinizle insan bir solaryuma gider. Bu sıcakta izli izli yanacaksınız. Biz bir gün solaryuma gidelim.
Hadi ben izli yandım, benim izim geçer. Sen mesela işsiz yanmaya kasıyorsun. Ya sende iz kalırsa? Sana bir şey söyleyeyim mi bacım? Akını saklarsın da bacım. Alnındaki karayı ne yapacağız? Ha?
Anlamadım şimdi benim beyaz mı dedi?
Ben başladım.
Hadi, haydi. <laughs> Hadi kız oyna azıcık. Anca.
Yaren. Allah aşkına ne işimiz var bizim burada?
Öf kızım, Kando abi ne istiyorsa yap dedi işte. O yüzden buradayız, tamam.
Köşele anam köşele bastır gözeneklerim açılsın. Kız bastır korkma.
Hadi kızlar, ben de sizi keseleyim. Elim acayip kuvvetlidir.
Maşuka, bence sen şuraya şöyle yat. Niye biliyor musun? Belki de mutluluktan bir haber verir göbek taşı.
Babandan haber gelsin, babandan.
Maşuka bak yemin ediyorum çok ayıp. Öyle her an babamı söyleme.
Bunu babana sormak lazım. O da bana karşı boş değil. Hı?
Aa bak kızıyorum ama vallahi ayıp denen bir şey var ya.
Aa, piş, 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 bir dakika. Babandan haber geldi.
Ay bir de şaka yapıyor. Ben buna direkt dalarım abi.
Kızlar kavga etmeyin kız. Kese yaptırın. Çatır çatır. Oh.
Sakin. Ne oldu? Derya.
Ne oldu?
Benim şu an acilen tüymem gerekiyor. Çünkü bizim pavyondaki Cavidan Hanım burada. Eğer beni böyle görürse çok kötü olur. Ben küçük küçük tüyüyorum.
Tamam tamam sen git, ben geliyorum artık.
Hı hı.
Oğlum biz ne yapıyoruz ya?
Hı?
<laughs> Biz diyorum biz ne yapıyoruz?
Nasıl ne yapıyoruz?
Oğlum baksana bir tane tezgah kuracağız dedik, hayatımız değişti lan.
Harbiden ha. Ne yapıyoruz biz ya? Sen soğan doğruyorsun, ben havuç soyuyorum. Bizim ortağımız Çinli, farkında mısın?
Aynen öyle. Ya iyi her şey güzel de işte bizi bir tek o Ceyhun dallaması bozuyor oğlum. Baksana kızlar anasıyla gitmiş hamama. Beyefendi akşam bize maç izlemeye gelecek. Sattırız at işlerdeyiz yani.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bak senin akşam sakin durman lazım ki şunun ağzından girip burnundan çıkıp olayın doğrusu neymiş öğrenelim.
Ya onun yolu belli acı işte. Sen Yaren'le beraber öttüreceksin. Ben de orada muhatap olmayacağım yani.
Tamam sen muhatap olma ama yine de sakin ol, tamam mı?
Tamam tamam.
Senin dengen bozuluyor çünkü bazen.
Yok tamam.
Yok yok sinirleniyorsun arada be.
Yok yok halledeceğim.
Tamam.
Ferdi, Karlos. Buna bakmamışsınız. Altı yanmış. Bunlar ne? Soğanları küçük küçük doğrayın.
Ya yemekteyiz programı mı bu be, yeter be. Kendin makineden geçittiriyorsun, bize elle soğan doğrultturuyorsun. Niye sinirleniyorsun sen bize?
Bugün parayı bulmam lazım ortağım. O yüzden sinirliyim. Özür dilerim.
Parayı mı bulman lazım? Nasıl bulacağım parayı?
Bununla altılı.
Aa atma.
Beşinci ayak kim gelir?
Getir bakayım. Gel buraya. Öğrenemedin şunu. Hop sabaha kadar Gülizar.
Sabaha kadar Gülizar. Oo.
Ya ne manyak bir Çinlisin sen ya. Allah Allah.
Sabaha kadar Gülizar.
Lan manyak!
Yaren. Kız Yaren.
Vallahi sen neredesin sen Allah'ına kurban? Gözünün yağını yediğim.
Cavidan abla.
Ha? Bana bak, aramıyorsun diyorum hiç. Neredesin sen?
Ablacığım, ne yapayım Cavidan ablaya?
Çalışıyor mu?
Ben de işte böyle pavyonu mavyonu bıraktım. Kendime böyle yeni bir hayat kurmaya falan çalışıyorum.
Biz de öyle derdik ama denizde kum İstanbul'da rahat bırakmazlar ki.
Doğru söylüyorsun Cavidan ablacığım da benim pek öyle sorunum da yok ya.
Hı. Nasıl yok kız?
Çok da acelem var ablacığım. Ben küçük küçük kaçayım.
Aa dur hele dur dur. Yaren gitme. Dur bugün seni bana Allah gönderdi. Niye hamama geldim biliyor musun? Akşama benim kızı istemeye gelecekler. Şerefsiz patron. Git yerine birini bul dedi. Ben de bulamadım. Kız ne olur benim yerime sahneye çıkan mı?
Ha yok ablacığım ben çıkamam. Ben bıraktım çünkü pavyon işlerini. Anlatabiliyor muyum?
Tamam sen de haklısın. O yine Malatyalı sana şey diyecek diye korkuyor. Kız ben mecbur kalmasam ısrar etmem. Bir tanecik gelin olacak kızım var. Ne olur sahneye çıkıver. Ona şimdi kalkıp da senin annen pavyonda çalışıyor derlerse.
Tamam ablacığım, tamam ablacığım. Çıkacağım pavyona. O iş bende. Şu an acayip acelem var.
Allah'ına kurban senin be. Akşama geldi. Çıkışta sana kelle ısmarlayayım kız, tamam mı?
Maşuka?
Ya bu kadın az önce Yaren'le konuşuyordu. Nereye gitti? Tanıyor musun kadını?
Yo, tanımıyorum. Nereden tanıyayım? Maşuka. Bir şey söyleyeceğim. Babamın en sevdiği yemek ne öğrenmek ister misin?
Tamam, hadi söyle. Yok söyleme. Kadın budu köftesi.
Değil.
Okay, bir dakika bir şey. Sushi.
Değil. Gel ben sana anlatacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?